Türkiye Büyük Millet Meclisi yoğun mesaisine yeniden başlıyor. Meclis Genel Kurulu yarın toplanacak. Genel Kurul'da Bolu'daki yangının mecliste araştırılmasına ilişkin önergeler tartışılacak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi sömestr tatilini bitiriyor. Verdiği aranın ardından yoğun bir gündemle mesaisine dönüyor. Meclisin gündemi bu hafta yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Bolu'daki otel yangını olacak. AK Parti grubu otel yangınının aydınlatılması ile ilgili sorumluluklarının tespiti için araştırma komisyonu kurulmasını talep etti. Bu talebin diğer partilerin önergeleriyle birleştirilerek genel kurulda okunması bekleniyor. Meclisin yapacağı çalışmanın ardından yasal mevzuat ve denetim mekanizmalarındaki eksikliklerin de tespit edilerek giderilmesi amaçlanıyor. Genel kurulun bir diğer gündemi de Türkiye Adalet Akademisi'nin kurulmasına ilişkin kanun teklifi olacak. Teklifle Türkiye Adalet Akademisi'nin amacı ve kapsamı yeniden düzenleniyor. Ayrıca Türkiye Adalet Akademisi'nde Hukuk Araştırmaları Merkezi de kurulacak. Genel kurul gündeminde en düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltilmesini öngören kanun teklifi de gündeme gelecek. Kadına Karşı Şiddet ve Ayrımcılığı Araştırma Komisyonu'yla Yapay Zeka Araştırma Komisyonu da çalışmalarını sürdürecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.